Arkadaşlar herkese merhaba, ben Mahmut Akdağ. Bu videoda sizlerle beraber kitap okuyacağız. Study with me diye şeyler var, video serileri var biliyor musunuz? Benimle ders çalışın. Eş zamanlı olarak siz de kitabınızı alıyorsunuz. Benle beraber ders çalışacaksınız. Ben şimdi 20 dakika boyunca kitap okuyacağım ya. Siz de bir kitap alın elinize, okumak istediğiniz bir kitabı. 20 dakika boyunca benimle kitabı okuyun. Bu sayede hem siz kitap okuma alışkanlığı kazanacaksınız, hem de ben de yarıda bıraktığım kitaplarımı bitireceğim. Vallahi bu video serisini çok seviyorum. Güzel bir video serisi. Aynı zamanda benimle ders çalışın serilerine de başlayacağım. Bu seriye başlamadan önce bir deneyeyim dedim. Hani kitap okumayla deneyeyim, nasıl oluyor? Beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Video açısını değiştirebilirim eğer isterseniz. Öne al veya arkaya al şeklinde. Bu açı güzel mi? Bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. O zaman videoya geçelim.
Bu video da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.